Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox oynuyoruz. Yani Roblox'ta bir oyun var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Hmm. Hmm. Ama yani kol güreş similatörü part iki. Bu sefer duraklatmayacağım. Şarkı açacağım, onu dinleyeceksiniz. Sonra oh. Enik dalı gevrektir. Enik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Ay basmaya gelmez. Yapacaksınız. Robot savaşları ne be? Roblox savaşı. Roblox. Yani bir Roblox. Roblox. Yana varsa oynasın. Bir dakika, karakterimizi noob mu yapsak? Ya da yok ya, ben videoda olmadan yaparım. Videoda video videoda değilken yaparım. Roblox, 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 Roblox verin bana Robux. Ya da vermeseniz de olur Robux. Hmm. Bu arada gücüme bakın bitirecek. Bu arada kendi serverıma girmedim. Neyse. Boşver. Bir trilyon güç. Okuldan kaç. Okuldan kaç. Kapıyı açın. F B I. F B I oğlum. Robert mı? Yok be kardeşim. Robert yok bizde ya. Kapıyı açın. Heh, tamam. Artık burada çalışmıyoruz. Hı, artık bunda. Bunda veriyor mu ya? Ha, veriyor yumurta. Hadi şarkı açayım, siz bekleyin. Şarkı aç. Yok muydu burada? Lan bir dakika. Burada mı? Yok. Lan şarkı yok. Lan. Burada şarkı marka vardı, şarkıyı aç diye. Ya da biz şöyle yapalım en iyisi. Çık.
Çık çık. Biz ben de bence açıp da girelim. Ha, şarkı gitmiş. Hem M G T müzik'e giriyoruz. Hayır be, ne parası? Para mara yok. Tamam.
Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox.
Böyle gireceğiz.
Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda
Oyuna. Böyle oyuna gireceğiz.
Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın.
Bir dakika, tekrarlama vardı ya. Tekrarlamayı açmamışım. Bir dakika, tekrarlamayı bir yüz kere mi? Kaç kere olsun? Tekrarlama bir yüz. Bir dakika, bu ne?
Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Ho, ho.
Üst komşu da şarkıya uyumluluk veriyor. Tık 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 oluyor. Bir dakika, şu bir saatliği açayım.
Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox.
Tamam.
Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın.
Yani kaydı durdurmak yerine bu şarkı çalacak. Yani oyuna böyle giriyoruz. Oyuna bak, sıkın var. Yine.
Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın.
Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir
Evet, oyunda böyle kasacağız. <laughs> Belki dünyanın en uzun videosunu yapabiliriz böyle.
Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar
Evet, böyle e, A F K bırakacağım.
varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın.
Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın.
Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyun
Da bir Roblox. Bakalım kaç tane etkinlik olmuş diyeceğim de. Şunu geçsin. Kakaonut diyor. Burada kakao böreği diyor. Börek yenir. Nam nam nam. Arkadaşlar telefon yanıyor. Alev alev alev. Şunları da açalım. Bitireyim sonra. Part üç belki gelebilir. E, gelir ya. Hadi yine açıyorum.
Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Roblox'ta bir oyunu var. Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar
Bir dakika bir dakika. Ya bir durdur şunu. Aa. Aç şunu. Hı. Açtım mı? Bunu ters çevir. Kamerayı. Hı. Şey, mıknatıs orada kaldı. Yetişemiyorum da. Heh, devamı elimde. Ne yapacağım? Onu oraya tutsam ampul düşer. Hmm. Ne yapacağım? Gel lan. Gel lan. Bak uçan tekmeyi istemiyorsun değil mi? Sen. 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 Uçan tekme istemeyeyim değil mi? Eh, eh. Dur yetiştim. Hayır alamam. Düşer öyle. Hayır öyle düşer be.
Ay. Yetişebiliyorum da öyle düş. Dur şu telefonu bırakayım. Siz yine o şarkıyı dinleyin. Lan şarkı mı bitmiş gerçekten? Yok be. Şarkıyı ben silmiştim yanlışlıkla. Ee, oy! Nadir. Tamam da. Bunu nasıl alacağız onu bir düşüneyim. Bari bunu düşünelim bari abi. Yorumlara da yazın bakalım nasıl alacağım. Aa, sandalye. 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 Oh my god. Sandalyeyle hemen almalıyım. Telefonu alsın şurada. Evet, sandalye burada. Hadi. Sandalye kapmaca. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Ay basmaya gelmez. Şarkı. Aha oturdum. Kazandım. Bir dakika şunu alalım biz değil mi? Düşeceğim. Bir dakika. Telefonu koyup alayım ben en iyisi. Elime bir tane geldi. Gerileri kaldı. İki tane kaldı. Birisi mavi, iki tane de turuncu. Yani üç tane kalmış. Ee, ne yapacağım? Lan orada bir de kalıyormuş. Ya bu ne ya? Göndermeyin şunu. Ha, aç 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 aç. Ben bir daha almaya çalışayım.
Aha. Aldım üçünü de. Aldım. Lan sallanıyor. Sallanma lan. Okus pokus. Sallanma pokus. Sallanıyor. İşe yaramıyor. <laughs> Ya bak şu takasa da atmayın ya. Çocuk. Takas istemiyorum bak. Ne? Senden güçlü müyüm? Al. Barbaros mu senin adın ne? Barbaros Reis. Oo altmış bir. Bizim ikinci memleketten. Al be. Ne vereceksin? Söyle ne veriyorsun? Bir dakika ona bir şaka yapalım. Ne oluyor? Ef, çöp kollar veriyor. Ha, bitmiş bu arada. Neyse şunları şey yapalım. Hepsini oluştur. Hepsini oluştur. Evet, tamam. Şimdi gelin ikinci dünyaya. Neden? Bunları altın yapacağız. Altın dın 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 dın. Sizi altın yapacağız. Sizi altın yapacağız. Sizi altın yapacağız. Lav kedileri. Bir dakika, lav kedilerinden bayağı varmış be. Vallahi. Ne oluyor? Dın dın. Lav kedi. Lav tilkisi. Yok, onları atmayayım ben yine riski. <laughs> Bunlar nadir olanlar. Başarılı dedi. Vallahi dedi. Yok atma riski. E, riske çok gerek yok ya. Ama şunları koy. Ne? O nasıl başarılı oluyor? Ha tamam, olmadı bu. Oldu, nasıl oluyor ya? Bunlar nasıl ya? Lan petler gitti. Bunlar ne?
Bu nadir olan değil mi? En iyisi. En iyisi hangisi? Bu mu? Oha. dört bin. Bu, bu en iyisi değil, en iyisi bu. En iyisi o. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Part kol güreşi similatörü part üçte görüşene kadar hepinize hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.